Merhaba değerli izleyiciler, Cumhuriyet TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ekonomi ve Türkiye'de yaşanan son gelişmeleri değerlendireceğiz. Ekonomist Atilla Özkan'la beraber asgari ücrete zam oranı belli oldu ve bunun peşine ardı sıra gelen bazı iddialar, tartışmalar vesaireler gündemimizde. Atilla Bey hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Ömer Bey. Merhabalar herkese.
Şimdi şöyle bir yayına başlarken, henüz başlarken bir açıklamayla girelim. Şimdi 2024 yılı açlık sınırı 21 bin lira olarak tartışılıyordu, konuşuluyordu. Yine enflasyon TÜİK'e göre %47, ENAG'a göre %86 olarak çıktı ki bu da zaten çok ciddi bir fark var arada. Yeniden değerleme oranı dediğimiz, yani devletin verdiği hizmetlere, vergilere ve harçlara yaptığı zam oranı %43 küsür olarak belirlendi. Ve kira da en son bildiğim kadarıyla %60 civarında olması lazım. Şimdi bunun peşine asgari ücrete %30'luk bir zam yapıldı ve 22.104 lira olarak asgari ücret belirlendi. Yani 2024 yılında açlık sınırı 21.000 lirayken 2025 yılının asgari ücreti 22.000 lira olarak belirlendi ki bu da muhtemelen Şubat'ta zaten açlık sınırına düşecek tekrar. Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Sizinle yaptığımız daha önceki programlarda siz %30 zam yapma ihtimallerinin yüksek olduğundan bahsetmiştiniz. Ve son birkaç aydır da bu iddianızda ısrarcıydınız. Böyle bir tablo vardı. O zamanlar bu iddiaların ardından tepki de görmüştük hatta. Yani nasıl %30 dersiniz falan diye. Şimdi öncelikle bu oranı neye göre düşündünüz? Neye göre aklınıza geldi böyle bir oran? Bununla başlayayım ve yapılan zammı nasıl buluyorsunuz?
Tabii şöyle kısaca anlatayım. %30 olacağını tahmin etmekle bu kararın doğru olduğunu savunmak ayrı şeyler. Hani bu tahmini yaparken bunun doğru veya mantıklı bir şey olduğunu savunarak söylemedim zaten ama bizim özellikle ekonomi yönetiminin yurt dışında özellikle ABD'deki yatırımcı toplantılarında oradaki portföy yöneticilerine söyledikleri bir şey vardı. Biz beklenen enflasyon üzerinden bir asgari ücret artışına gideceğiz. Dezenflasyon sürecinde olabildiğince sert gitmeye çalışacağız. Hani gibi söylemleri vardı. Bu basına sızdıktan sonra zaten artık işin rengi çok net belli olmuştu. Yaklaşık da 3-3,5 yıllık bir süreden bahsediyorum. Yani bunun geleceği çok öncesinden belliydi aslında Ömer Bey. Benim tahminlerimi oluşturan da buydu. Bu karar doğru mu derseniz değil tabii ki. Yani çok vicdani bir karar olduğunu da düşünmüyorum ben. Tabii ilerleyen dakikalarda konuşuruz bunu. Ama tahminime referans oluşturduğum ilk nokta bu yurt dışında yapılan yatırımcı sunumlarıydı zaten.
Evet. Peki burada şimdi %30 o zaman beklenen bir enflasyon mu olmalı? Yani 2025'te böyle bir enflasyon oranı mı bekleniyor? Bu bir de bu kayıp ne olacak peki? Yani tamam beklenen enflasyona göre yaptınız ama 2024 yılı içerisinde de yaşanan bir kayıp var ve bu kayıp ENAG ve TÜİK'in ortalamasını bile alsak %60 falan ediyor sanırım.
Hı hı. Tabii tabii o ortalamanın
Yani yurttaşın cebinden %60 gibi, hatta hadi ENAG'ın TÜİK'e göre söyleyelim %47 gibi bir rakam yurttaşın cebinden eridi. Alım gücü bu şekilde düştü. Şimdi buradaki kayıp ne olacak o zaman? Sizce Temmuz'da bir ek yani zam gibi bir şey yaparlar mı?
şöyle olasılık dahilinde çok kısa bir özetlemeye çalışayım. Şimdi bu yapılan son zamla beraber elde edilen asgari ücretin dayanma ihtimali yok. Yani Şubat gibi zaten açlık sınırının altında kalacak muhtemelen yine. Mutlaka belli politik tepkiler olacaktır diye olması gerekir en azından. Halkın kendi hakkını bu noktada savunması gerekir. Burada işte tabiri caizse ufak bir sübvansiyon yapılabilir ama orada yapılırsa da ben %10'u geçeceğini zannetmiyorum oradaki düzeltmenin. Hani dediğim gibi şeyi ayrıştırmak adına tekrar söylüyorum, bunun doğru veya mantıklı bir şey olduğunu savunmak için değil ama benim politik öngörüm en azından bu noktada onu söyleyebilirim. Şeye gelecek olursak da bu olan ne oldu kısmına üstüne bir bardak su içmek kalıyor. Yani şu an maalesef geldiğimiz noktada geçen senenin enflasyonu olduğu gibi şeyin üstüne bindi. Asgari ücretlinin veyahut da özellikle ücretli kesimin üzerine bindi ki asgari ücretliyle diğer ücretliler arasında öyle hatırı sayılır bir makas kalmadı eski dönemlere nazaran. Hep konuşuyoruz zaten orta sınıf diye bir şey kalmadı vesaire vesaire.
Evet.
Hani bu olan oldu artık. Gelecek senenin enflasyon tahmini de şöyle özetleyeyim. %17 gibi bir ütopik bir hedefle şeye çıktılar ilk başta. Çok kısa süre içerisinde bu %24-25'li rakamlara revize edildi. İşte orada da asgari ücret hesaplamasında bu senenin enflasyonu beklenen enflasyon bölü 2 gibi bir hesap yaptılar aslında ki dediğiniz gibi onun bile altında kalıyor.
Evet. Peki bu şey tartışması da çok yaşandı. Yani enflasyonun temel sebebi ne? Türkiye'deki yani muhakkak her ülkenin kendine özgü başka başka şartları var. Daha farklı şartlar, daha farklı anlamlar yüklüyor olabilir enflasyona ama Türkiye'nin özel olarak enflasyonun bu kadar yüksek olması ve kaç senedir bu yüksek enflasyonu yaşıyoruz. Kaç senedir cebimizdeki paranın değeri eriyor ve bunun karşılığını maalesef alamıyoruz. Bu daha ne kadar sürecek ve temel sebebi, bu tartışmalardaki temel sebebi de sizden dinlemek istiyorum.
Başlık başlık yukarıdan aşağı inelim.
Tabii.
Temel sebebi kötü ekonomi yönetimi. Bunun nerede bu kötü ekonomi yönetiminin zirveye çıktığı nokta neydi? 2021'deki Para arzı dönemi, düşük faiz dönemiydi. Yani biz dünyadan öyle bir koptuk ki o zaman, dünyanın genel gittiği yönlerden o kadar uzaklaştık ki benzer ekonomik kondisyonlarda olmamıza rağmen hala toparlayamıyoruz. Şimdi o dönemde yüksek para arzıydı. Bu arada hala yüksek para arzının etkileri devam ediyor. Oraya geleceğim ama ilk çıkış noktası yüksek para arzı, negatif faizlerdi.
Hı hı.
Biz parayı tabiri caizse gökten yağdırmaya başladığımız için kredibilitesi yüksek olan grubun eline haliyle çok daha fazla ucuz para geçmeye başladı. Bu zaten talep kaynaklı bir enflasyonun başlamasına sebep oldu o zaman. Arkasından gelen maliyet artışlarıyla beraber biz şöyle bir denklem yaşamaya başladık. Hem talep enflasyonu var çünkü ileride fiyatlar artacak kaygısıyla çok ciddi bir şey var piyasada, talep var her türlü ürüne. Hem de bir yandan döviz kurunun artması vesaire gibi sebeplerle de bir maliyet enflasyonu aynı anda geliyordu. Biz son bir yıl içerisinde döviz kurunu sabit tuttuk. İşte emtia piyasasında öyle anormal oynaklıklar yok vesaire. Artık çok daha yoğun davranışsal bozukluklardan kaynaklı ki bunun içinde işte hani yaşanmış o kur şoklarının ya da enflasyon şoklarının panik ataklarına da dahil edebilirsiniz. Bozulmuş olan tüketici ve fiyatlama davranışlarını dahil edebilirsiniz. Ama çok büyük oranda talep enflasyonu yaşıyoruz biz son bir senedir.
Hı hı.
Çünkü maliyetlerde anormal bir değişiklik ya da yüksek bir volatiliteyle karşılaşmadık. Şimdi talep enflasyonu yaşanırken de yapılacak şey şudur aslında. Bir para arzını kısmaya başlarsınız. Biz bunu yapmıyoruz. Onu söyleyeyim. Para arzını kısma gibi davranış yok. Açın M1, M2, M3 grafiklerine, sadece M1 grafiğinde yanlış hatırlamıyorsam tabii aralıksız yükseliş devam ediyor.
Tam tersi var hatta.
Sadece M1 türünden para arzında 1-1,5 aylık bir düşüş yaşanmıştı. 1 ya da 2 aylık yanlış hatırlamıyorsam. O da aralıksız devam ediyor. Şimdi para arzındaki yükselişi kesmiyorsunuz. Peki şeyi nasıl yapacağız diyeceğiz. Tüketim davranışlarını nasıl çıpalayacağız? Burada da verdiğiniz faizlerle bunu yaparsınız. Biz şurada pozitif faize geçtik mi hala emin değiliz. TÜİK enflasyonuna göre kafa kafaya bir rakam var. ENAG enflasyonuna göre bakacaksak hala negatif faizdeyiz. Yani kitle harcamaktansa tasarruf etmeyi yine çok mantıklı bulmuyor. Diğer yandan baktığımız zaman ülkede bu işte bahsettiğimiz 2021-23 arası inanılmaz zenginleşmiş bir %20'lik kesim var. Ve bu %20'lik kesim ister faizle parasını değerlendirsin ister başka bir yatırım aracını o kadar ciddi getiri elde ediyor ki muazzam bir talep yaratabiliyorlar piyasada. Şimdi bu denklemin içerisinde en yapılmayacak şey asgari ücretli gibi ay sonunu zar zor getiren insanların yani bir enflasyon yarattığını varsayarak gidip onların zamlarını minimumda tutmak oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani sorunun en az sorumlusu ve en düşük, yani nasıl diyeyim, en düşük etkiye sahip kaynak asgari ücretli şu anda.
Evet.
Kalkıp buraya işte buraya yapılan düşük zamlar üzerinden enflasyonu siz dengelemeye çalıştığınız zaman çok mantıklı bir şey yapmış olmuyorsunuz. Bir de bir ton insan bunun acısını çekiyor. Ya şunu sorarım size. Şimdi aylık 500 bin lira, 600 bin lira geliri olan birinin mi enflasyon yaratma noktasında daha büyük bir katkısı olur enflasyon trendine? Ya dışarıda çay içerken 5 kere düşünen bir asgari ücretlinin mi?
Evet.
Cevap çok açık. O tarafta herhangi bir vergilendirme vesaire vesaire ya da işte o tarafın yatırımlarını biraz daha pasifize edecek, harcamalarını pasifize edecek bir yatırım ortamı da görmüyoruz. Ki birazdan konuşuruz, çok farklı riskler de bizi bekliyor 2025'te. Kalkıp asgari ücretli fatura kesildi. Ya umarım bir dönüşü olur ama zannediyor musun derseniz çok beklemiyorum.
Burada ben de bir ekleme yapayım. Şimdi Amerika'da da Powell'ın, Amerikan Merkez Bankası Federal Rezerv Bank'ın başkanı Powell'ın çok böyle ciddi açıklamaları olmuştu. Amerika'daki enflasyonu, ki onlardaki enflasyon çok komik rakamlar bizlere göre ama şunu kafaya koymuşlardı. Biz enflasyonu düşürmek için talebi düşüreceğiz. Talebi düşürmek için gerekirse işsizlik de yaratabiliriz. Böyle bir yola girmişlerdi. Görünen o ki bizdeki şu anki ekonomi yönetimi de benzer bir yöntemi tercih ediyor. Alım gücünü düşürmek, işte yurttaşların alım gücünü düşürerek talebi düşürmek vesaire şeklinde. Ama tabii ülkeler farklı, dinamikler farklı, enflasyon oranları farklı. Bir diğer değindiğiniz konu mesela TÜİK'e göre, yanlış hatırlamıyorsam 2023 yılıydı. Ülkedeki gelirlerin %80'i %20'lik kesime gidiyor diye bir veri, istatistik yayınlanmıştı.
Hı hı.
Dolayısıyla söylediğiniz noktada asgari ücretli mi enflasyonu yaratıyor yoksa diğer o %20'lik kesim mi yaratıyor kısmı da istatistiklerle böylelikle açığa çıkmış oldu. Bilmiyorum, bunlar üzerine birkaç kelam eder misiniz?
Tabii ki yani burada şimdi Amerika'nın ekonomik durumuyla ya da dinamikleriyle bizimki birbirinden çok farklı. Şimdi sermaye piyasalarından tutun bahsettiğimiz enflasyon rakamlarına kadar, kaldı ki gelir dağılımındaki aradaki uçurumlara kadar. Şuna bakabiliyorsunuz. Şimdi asgari ücret dediğimiz bizim hani en düşük kazanılabilecek ücrettir. Burada Amerika'daki bir asgari ücretlinin satın alma gücüyle, ki asgari ücret eşit değildir satın alma gücü. Satın alma gücüyle bizdeki asgari ücretlinin satın alma gücü arasında da uçurum var. En az 3-4 katlık bir fark var. Adamların bahsettiği işsizlik rakamı, razı oldukları işsizlik rakamı zaten doğal işsizlik diyebileceğimiz seviyelerde. Biz bakıyoruz, biz hala Keynesyen diyebileceğimiz politikaları izliyoruz. Son 10 senede işe giren her 4 kişiden birini devlet istihdam ediyor. Yani dinamiklere baktığımız zaman asgari ücretle ezilmeye devam ediyor ama zaten devlet istihdama da devam ediyor. Ta ki şu son açıklanan şeylere kadar, tasarruf tedbirlerine kadar. Yani bu iki ülkenin yürüttüğü politikaların kendi halkına olan faturasının ağırlığı çok çok farklı Ömer Bey. Yani çünkü dinamikler çok farklı, gelir dağılımı çok farklı, finansmana erişim çok farklı gibi gibi. O yüzden elma ile elma olmaz yani bu kıyaslama.
Evet.
Bunu yapanlar olacaktır. Anlıyorum soruyu sormanızın sebebini. İşte ABD de böyle şeyler yapıyor. Dünyanın ortalama modeli bu. Çünkü ama ABD işte negatif faiz vermiyor mesela. Oturur bunları konuşuruz. ABD'de böyle önüne gelenin vergi barışı adı altında vergi borçları silinmiyor gibi gibi.
Hı hı.
Ya işin o tarafı varsa bu tarafı da var yani.
Tabii ve birçok kalem belki daha aklımıza bile gelmeyen. Şimdi asgari ücreti hazır tartışırken Emekli ve memur zammını da ben açmak istiyorum burada. Çünkü asgari ücretin bu kadar düşük gelmiş olması bilhassa emekli, memur kısmen bazı şeylerden dolayı, işte o anlaşmalardan dolayı korunuyor. O da kısmen tabii ki memurun da tam anlamıyla enflasyon karşısında korunduğundan söz edilemez ama bilhassa emekli. Şimdi emekliler de kara kara düşünmeye başladı. Yani aktif çalışan kesime böyle bir zam yapıldıysa bize ne yapacaklar diye düşünmeye başladılar. Onunla ilgili de fikirlerinizi rica edeyim.
Orada direkt oran söylemekte çok zorlanıyorum açıkçası. Çünkü hani dinamikleri çok farklı. İşte ödenen primi, işte ortalama maaşı vesaire ama şuna eminim kendi adıma, aynı hayal kırıklığını emekli de yaşayacak. Maalesef. Yani asgari ücrette yaşanan hayal kırıklığının aynısı emekliye de yaşatılacak. Benim fikrim bu yönde.
Hatta belki daha ağır. Tabii,
Muhtemelen evet.
evet. Son olarak yani 2025'teki genel görünüme geçmeden önce, o başlığa geçmeden önce dolar kuru ile ilgili de soru yöneltmek istiyorum sizlere. Şimdi şöyle bir iddia hemen gündeme girdi. Asgari ücret belirlenir belirlenmez. Dendi ki asgari ücret de artık belirlendiğine göre doları yavaş yavaş serbest bırakmaya başlayabilirler dolar kurunu diye bir iddia da gündeme geldi. Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Hı hı.
Dolarda ne olur sizce?
Orada şöyle bir kısmen farklı bir yorumum var benim. 2025 boyunca gerçekleşecek enflasyon oranında ben doların gevşetileceğini düşünüyorum Ömer Bey. Onu da şuna dayandırabiliyorum. Merkez Bankası döviz ataklarıyla mücadele etmek için çok ciddi bir rezerv birikimi yaptı. Yani bu süreçte doğru yapılan işlerden bir tanesi oydu. 160 milyar dolara yakın bir rezerv var şu anda. Enflasyon oranında serbest bırakılacaktır ama şu kur şoku travmasını da Merkez Bankası'nın da farkında olduğunu düşünüyorum. Yani bir kurda ani bir gevşeme söz konusu olursa halktan gelecek talebin nasıl bir nasıl diyeyim çarpan etkisi yaratacağını, nasıl oradaki yükselişi çok körükleyerek götüreceğinin farkında olduklarını düşünüyorum. Ki bunun testi yaşanmıştı. Bundan yaklaşık 2-2,5 ay önce bir hafta içerisinde 8 milyar dolar yakarak kuru baskıladılar.
Evet.
Mehmet Şimşek'in istifa haberi dönemi hatırlarsınız.
Evet.
O hafta kuru tutmak için. Dövizde bir artış göreceğiz. Tahminim o yönde. Bunun tek seferde olacağını düşünmüyorum. Kontrollü bir şekilde yaşanan enflasyon kadar bir artış bekliyorum ben 2025 boyunca. Ama tabii çok farklı politik riskler var önümüzde. Hani sadece Türkiye içinde değil, uluslararası arenada da çok farklı riskler var. Buradan gelebilecek beklenti dışı bir şeyin sonuçlarını öngörmek şu an için çok mümkün değil. Ama görünen kısmı için bunu rahatlıkla söyleyebilirim ki enflasyon üzerinde çok bir artışa müsaade edeceklerini zannetmiyorum ben.
Evet.
Sanıyorum 40 liraya kadar yavaş yavaş bırakırlar diye mi düşünüyorsunuz?
40-42 bandı, evet.
40-42 bandı.
Evet.
2025 yılı için. Evet. O zaman şöyle bir 2025'e de genel hatlarıyla bakalım. Yani bu verilen asgari ücret zammı, Ocak'ta yaşanacak her şeye gelecek olan zamlar, emeklinin durumu vesaire derken şirketlerimizde de biliyorsunuz, siz de yakından takip ediyorsunuz, birçok şirketle danışmanlık anlamında da çalışmanız var. Burada şirketlerin durumunu da nasıl görüyorsunuz? Mesela onu da ele almak istiyorum. Yani orta ve kötü durumdaki şirketlerde bir batış, iflas, konkordato ilan etme furyası başlar mı? İyi durumda olan şirketlerde büyük miktarda işçi çıkarımları yaşanır mı? Mesela buralara da değinerek 2025 yılında Türkiye açısından bir özetleyebilir misiniz? Beklentiniz yönünde.
Tabii şöyle bir analoji yapmaya çalışalım. 2024'ün başından 2025'in son çeyreğine kadarki süreci bir maraton olarak düşüneceksek, nakiti de yani nakit gücünü de bir enerji olarak düşüneceksek, artık bu yolun sonuna nakit gücünü dayandıramayanlar tek tek düşecek. 2025 böyle bir yıl. Yani şimdi yarın muhtemelen biz bugün yayını çektiğimiz tarih 25 Aralık. Yarın Merkez Bankası kararı açıklanacak. Yine bir faiz indirim beklentisi var ama insanların kaçırdığı şu oluyor. Olsun olsun 25-250 baz puanlık bir indirim yapılacak ve bu da yani piyasayı uçuracak bir şeyden bahsetmiyoruz burada. Ardışık gelecek indirimlerden bahsetmiyoruz. Yani nakit noktasında piyasa bu sene ne yaşadıysa bir tık daha hafife olmak kaydıyla yine benzer bir şey yaşamaya devam edecek.
Hı hı.
Yani maratonun sonunda şu olur yani enerjisi çok az kalır artık yarışanların. Artık burada birçok şirketin yani nakit gücünü, nakit pozisyonunu doğru yönetememiş birçok şirketin iflasa kadar senaryolarla yüzleşmesi muhtemel. Gördüğüm şeylerden bir tanesi bu. Yani bunun sadece şunu söyleyebilirim. Faiz indirimleriyle enflasyonun düşüşüne paralel faiz indirimleriyle önü alınmaya çalışılacaktır. Ama bu da finalde şöyle bir şeye neden olur. Daha yukarıda bir enflasyon oranına nötr enflasyon kabul edip oraya park etmemize sebep olur. Yani biz finalde istediğimiz enflasyon rakamına düşemeyebiliriz. Bu süreçte de çok fazla şirket yolda kayıp vermiş olabiliriz. Bir diğer mesele yine 2025'te hepimizi bekleyen mesele gelir düşüklüğü meselesi.
Evet.
Zaten dün ispatlandı artık bu açıklanan kararla. Bunun yaratacağı çok farklı şoklar var. Hani ben bunu söylerken de bir mahcubiyet duyuyorum ama imkanı olanlar bu sene tasarruf etme çabasını arttırsınlar. Çünkü bu kadar düşük gelir de Allah göstermesin hani bir sağlık problemi olur, başka bir problem olur. Artık bunları efor etmek bile çok zor oluyor. Yani insanın ani bir ihtiyacını karşılaması bile 2025 boyunca yine zor olmaya devam edecek diyeyim en azından. Bu da başka bir risk. Yani şunu da anlayabiliyorum. Daha ne kadar tasarruf edelim gibi bir yaklaşımı da anlayabiliyorum. Ama en azından imkanı olanları kendimce uyarmış olmak istiyorum ben de. Bu da çünkü yüzleşeceğimiz diğer risklerden bir tanesi. Dilerseniz farklı başlıklardan da bahsedebilirim.
Evet, aslında benim soracaklarım bu kadardı. Yani 2025'i de bu anlamda sormak istedim özellikle. Şundan dolayı. Daha önce yaptığımız programlarda 2025 yılının Türk ekonomisi açısından dibi göreceğimiz yıl olma ihtimalinden bahsetmiştik.
Bu ihtimal sanıyorum şu an güçlendi diye tahmin ediyorum. Bunu da son olarak sormuş olayım. Ardından sizin aktaracaklarınızı alacağım.
Tabii şöyle bir fark var sadece. Hani söyleyeceklerimde dibi görme noktasında halk ile devletin ekonomik konumu birbirinden ayrışıyor ister istemez.
Evet.
Yani hane halkı veya işte şirketler diyeceğimiz grup için çok hakikaten dip beklediğimiz yıllardan biri. Ama devlet bu süreçte kendi bütçesini iyi yönetirse en azından bir tık toparlanma imkanı yaratacaktır. Ama bu süreçte Euro dolar paritesinden tutun politik risklere, Trump'ın öngörülemezliğine kadar o kadar farklı senaryolar konuşmamız mümkün ki ileriye dönük. Hani tüm bunları bir araya getirdiğimizde dip olur mu yoksa bir sene daha dip yaşar mıyız bu şu an öngöremediğimiz meselelerden ötürü? O noktada da kesin bir şey söylemek maalesef çok zor. Bunu söyleyebilirim.
Evet. En azından 2025 için bir toparlanma değil, belki 2026-2027 için bir toparlanma süreci tahmin ediliyor. Tabii önümüzdeki süreçte bunları da konuşup değerlendirmeye çalışacağız. Atilla Bey, ağzınıza sağlık. Son olarak aktarmak istediklerinizi alayım. Ardından yayına nihayet erdirelim.
Tabii yani konuştuğumuz gibi 2025 biraz daha zorlayacak bizi. Özellikle ilk 6 ay hepimiz için bir süre daha zor olacak. Burada yapılacak şey mümkün olduğu mertebede nakit pozisyonlarını güçlendirmek, riskli yatırımlardan uzak durmak oluyor. Bahsettiğim gibi mesela ihracatçı tarafı için euro dolar paritesi muazzam bir risk unsuru haline gelmeye başladı. Ki hani faizin gevşemesi, kurun rahatlamasıyla beraber bir ihracat tarafının toparlaması bekleniyordu. Ama işte Trump'ın seçilmesi, dolar endeksinin güçlenmesi gibi Avrupa'nın işte resesyondan hallice durumunu bir araya getirdiğimizde ihracatçının da çok zorlanacağı bir senaryo oluyor. Nasıl diyeyim, yüksek faiz ortamı hala devam edecek. Yani düşük dediğimiz faizler ya da düşecek dediğimiz faizler %30-35 düzeyleri. Hani bunu da göz önünde bulundurarak insanların hem kendi bütçelerini hem şirketlerin kendi bütçelerini bunlara dikkat ederek yönetmesini tavsiye edebiliyorum. Umarım beklediğimizden de iyi bir sene yaşarız.
Umarım diyelim ama en azından matematik yanılmaz. Karşıdaki tabloda ortada. Türk milletine geçmiş olsun diyeyim bu rakamların üzerine. Artık bir şey de diyemiyorum. Atilla Bey, tekrardan ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum kıymetli bilgiler için.
Rica ederim.
Evet, değerli izleyiciler, bu haftaki programın sonuna geldik. Tabii yine iç açıcı bir tabloyla karşınızda değildik sizin. Asgari ücreti konuştuk, yapılan zammı, enflasyonu ve Türkiye'nin 2025'teki pozisyonunu, ekonomi anlamındaki pozisyonunu konuştuk. Önümüzdeki programlarda yeni gelişmeleri değerlendirmek üzere tekrar buluşacağız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.